Şimdi arkadaşlar ipimizi biraz uzatıp kesiyoruz. Sonra şöyle bir sıkı düğüm oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi herhangi bir köşeden, şuradan da başlayabilirsiniz. İpimizi aldık. Gördüğünüz gibi. Şu köşeden tığımı geçirdim. Buradan şu ipi şöyle alıyoruz arkadaşlar. Buradan geçirdim. İpimi aldım. İpimi içinden geçirdim. Şimdi ipin arkasında şöyle bir kısım kalıyor. Bunu bir kere doladım. Çünkü ip kaçmasın diye. Sonra arasından geçireceğim. Bu şekilde. Şimdi zaten buraya bir tane zincir atmış olduk. Buraya iki tane daha atıyoruz. Toplamda üç zincir oluyor arkadaşlar. Şimdi üç zincir oldu. Buradan başladık. Yine aynı şekilde trabzanla devam ediyoruz. İki tane geçirdim. Bir tane doladım. Tekrar ikisinin arasından geçirdim. Arada hiçbir şekilde zincir yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekrar iki tane, bakın şurada iki tane daha kaldı. Onu da tekrar doladım, içinden geçirdim. Şimdi burada e, ikili trabzanlarım üç tane oldu. Arasında köşede olduğumuz için her zaman köşelerde üç tane yaptıktan sonra araya iki zincir çekiyoruz. Tekrar doladım. Aynı noktaya batıyorum. İpimi yine çıkarttım. Yine aynı şekilde örüyoruz arkadaşlar. Bakalım. İki tane oldu. Son bir tane daha yapacağım. Pardon. Evet. Bu şekilde oldu. Sayalım. Tam altı tane var. Bakın batacağımız kısımlar hep burası. Üste çıktığımız için. Şimdi tekrardan doluyorum. Şimdi bu köşeye batacağız. Aralarda hep üç tane şöyle kalacak trabzan. Şimdi direkt hiç zincir çekmeden, bir saniye. Arkadaşlar hiç zincir çekmeden direkt ipimi doladım. Buraya battım. İçinden çıkarttım yine ilmeğimi. Yine buraya ikili trabzanlarımı yapıyorum. Bu iki, bu da üç. Hı. Şimdi araya yine iki zincir, köşe olduğu için tekrardan battık. Trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. iki, bu da üç. Bir dakika, burayı yanlış yaptık.
Hı. Bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. <coughs> altı tane oldu. Şimdi araya hiç zincir çekmeden yine aynı şekilde bu köşedeki noktaya batıyoruz. İpimi doladım. Aynı noktaya battım. Battıktan sonra ipimi tekrar ip dolayıp çıkarttım. Tekrar ipimi doladım. İkisinin arasından geçirdim. Tekrar ipimi doladım. Yine ikisinin arasından geçirdim. İpimi doladım. Battım. Çıkarken ipi aldım içine. Tekrar ip doladım. İkisinin arasından geçirdim. Tekrar ip doladım. İkisinin arasından geçirdim. üç tane oldu. üç tane olunca ne yapıyorduk? iki zincir çekiyorduk. Çünkü köşeler. Evet. Bakalım. Evet. iki tane daha yapacağız. Yapamadım. Kameradan baktığım için göremiyorum. Tripodum da birazcık kısa arkadaşlar. <laughs> Yenisini alacağım. Nasip olursa. Bu da son. Son trabzan. Hı. Şöyle bakalım kaç tane olmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrardan son köşeme batıyorum. Evet, buradaki köşemizde de şuraya. Bakın arada yine üç tane ilmek var. bir, iki, üç trabzan var, çok pardon. bir, iki, üç. Direkt buraya batıyoruz. Bu ipi şöyle alta alalım. Zaten o kesilecek. Kaç oldu? iki. Tekrar üç. üç olduktan sonra tekrar araya iki zincir ve tekrar batıyoruz. bir, böyle iki, bu da üç oldu. Arkadaşlar umarım güzel anlatabiliyorumdur. Çünkü gerçekten çok kolay, örmesi de çok zevkli bir model. Şimdi kapanışa geldik. Kapanışta ne yapıyorduk? Yine bu e, motifte yaptığım, ilk motifte yaptığım gibi bir zincir çekiyorum. Buradan bir, iki, üç tepe noktasını buluyorum. Ve tepe noktasının, buraya dikkatli bakalım lütfen. Ve tepe noktasının içinden geçiriyorum arkadaşlar.
Evet. İp doladım. Bir saniye çıkaramadım. Hı. İp doladık, çıkarttık. Tekrar dolamıyoruz sakın. <laughs> İçinden geçiriyoruz. Hı. Böylelikle motifimizi kapatmış oluyoruz ve bir zincir çekiyoruz. İpimizi biraz uzattık ve kesiyoruz. Burayı da şöyle sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muazzam kare bir motifimiz oldu. Bunun üzerine tekrardan istediğiniz bir renk varsa onu ekleyebilirsiniz. Ben yine yeşil büyük ihtimalle devam edeceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Yani part üçe gerek var mı bilmiyorum. Çünkü yine aynı mantık, buradan başlıyoruz. Her zaman köşeden başlıyoruz. Buraya devam ediyoruz ama e, aralar ekleniyor. Bu aralarda da yine zincir çekmeden buraya sadece üç tane e, trabzan yapıyorsunuz. Sonra yine burada aynı. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan. Sonra yine üç zincir, <laughs> üç zincir diyorum. üç trabzan, ikili trabzan. Yine aynı şekilde köşelerde üç trabzan, iki zincir, üç trabzan. Yine köşe noktasına geldiğinizde benim gibi bağlayacaksınız. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Eğer gerek duyarsanız bana söyleyin, yazın arkadaşlar. Part üçü de çekerim. Yararlı olduysam yorum yapıp beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.